Evet, şimdi gördüğünüz şerbetlik, bu ayakları, bu ayak kısmı, bilmiyorum ki nereye koysam. Bu ayak kısmı, şöyle göstereyim ben size. Bu ayak kısmı, bu musluğu, bu şapkası, gördüğünüz gibi. Bu da Alaaddin'in sihirli lambası modelinde şekerliğim. Bunlar da kristal takımlarım. Kadınların vazgeçilmezidir. Bu vazom. Ee, bu çay tabağı. İnce belli. Vazgeçilmezimdir çay içerken. Bu sürahi tabii elimin ter, elim değdiği gibi çat diye kırıldı. Bu da taşlı çiçeklik. Bu da şekerlik. Bu da çay şekerli, toz şeker, küp şeker. Lokum da koyabilirsiniz. Tabii sizde hangisi varsa bilmiyorum. Şimdi tanıtmaya başlayayım. Bu çay tabağı. <clears throat> Su bardağı. Gerek ayran, gerek viski, gerek vodka. Aldığım zaman kutunun üzerinde öyle yazıyordu. Ben yazıların yalancısıyım. Bu kadeh bardağı öyle yazıyordu. Ben onun yalancısıyım. Bu da mevlüt bardağı, işte şerbet, e, kompostu, meyve suyu, işte rakı, öyle. Çay bardağı demiştik.